Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Şu anda Drive Time'a geldim. Yani Houston'dayım. Houston'da ikinci el araba satan bir galeri burası. Her türlü araba çeşidini görebilirsiniz. Zaten size birazdan göstereceğim. Amerika'ya gelmek istiyorsanız göçmenvizesi.com'u ziyaret edip oradan Instagram'dan, YouTube'dan veya sosyal medyadan iletişime geçebilirsiniz. Burada örnek veriyorum. Göçmen olarak geldiğiniz araba şart. Arabasız hiçbir şey yapamazsınız. Ya eviniz işinize çok yakın olacak veya özgür olmak istiyorsanız, arabayla her yere gitmek istiyorsanız, özgür olmak istiyorsanız bir an önce sıfır olur, ikinci el olur, herhangi bir araba alıp burada hayatınıza devam edebilirsiniz. Şimdi size adım adım göstereceğim. Bir 10-15 tane araba göstermek istiyorum size. En basitinden şöyle bir Volkswagen. Volkswagen 2015 Golf. 71 bin milde ve 17 bin dolar. Bakın çok temiz bir araba. İşte genelde kazasız arabalar oluyor. Tertemiz bir araba. Böyle bir araba alabilirsiniz. Hani eli yüzü düzgün, masrafsız derseniz. Yanında aynı şekilde kırmızı Hyundai 2020 Elentra 22 bin dolar. Bunu birim olarak düşünürseniz, hatta şöyle söyleyeyim, bunu 20 ile çarpın. 22 çarpı 20 yaparsanız 440, 450 bin TL'ye böyle bir araba alabilir misiniz Türkiye'de? Ona bakabilirsiniz. Veya Chevrolet Spark 24 bin dolar, 25 bin milde. Fiyatlara bakın. Kazasız bu ürünler arkadaşlar. Bunlar küçük. Şimdi birazdan karşıya da geçeceğim. Birazdan karşıya da geçeceğim. Mesela 17 bin dolar Nissan Versa 2018 83 bin milde. Burada miller yüksek arkadaşlar. Bu mili 1.6 ile çarpın kilometreye çevirmek için. Oradan görebilirsiniz. Ama burada buna çok bakmıyorlar. Misal veriyorum 18 bin dolara 53 bin milde 2018 Nissan Sentra. Şimdi biraz da Kia serisine bakalım. Kia 25 bin dolar, 45 bin milde. Kia Soul. Bunlar çok tutulan arabalar. Mesela Amerika'da biliyorsunuz yollar çok geniş, trafik çok hızlı akıyor ve bundan dolayı böyle SUV denilen büyük arabalar tutuluyor. Ford Escape. Ne kadarmış bakalım. Şimdi fiyatını göstereyim size. Ve temiz de arabalar. Bakımları yapılan arabalar bunlar. 2019 model ve 23 bin dolar. 73 bin milde. Yani bantı görüyorsunuz. Arabanın skalasını görebiliyorsunuz. Şimdi farklı arabalara da gideceğim. Daha uygun fiyatlı, daha küçük arabalar da var.
Şimdi burada da bir 2019 model Ford Fusion var. 22.000 dolar. 60.000 milde. Yani bu seriler hep 18.000 dolar mesela bu Nissan Altima 2018 model. Yani bantlar bu. Böyle bu fiyatlara tertemiz böyle arabalar alabilirsiniz. Az kullanılmış. 21.000 dolar Ford Fusion 2019 model. Bunlar hep Ford gördüğünüz gibi. Mesela burada bir Chrysler var, 25.000 dolar. Bu da tutulan bir araba. Nissan 18.000 dolar. Şimdi biraz da Toyota'ya bakalım. Toyota Camry. Çok tatlı bir araba. Bu da 17.000 dolar. 17-18 bandında. Şimdi eve geçiyorum arkadaşlar. Bilgisayar başına geçtiğimde size şunu göstereceğim. Bir de internetten araba bakabilirsiniz galeriye gitmeden. Yani bir sürü galerinin olduğunu gösteren, bir sürü galeride fiyat skalasını görebileceğiniz belli platformlar var, belli siteler var. Sahibinden gibi düşünün. Oradaki fiyat performans arabalarını göstereceğim size. Örnek veriyorum, ben bu arabayı 4500 dolara aldım. Bakın. Benim arabam Hyundai Elentra 2010 model 4500 dolar. İçine bakın. Koltukları bu şekilde. Otomatik vites. Ben buna tabii ki bir senedir biniyorum. Bir senede 1000 dolarlık masraf yapmışımdır ama bunu yavaş yavaş yaptım. Her şeyi tertemiz. Ya ufak tefek dışında çizikleri var. Elbette olacak. Yani ikinci el olduğu için. Bu 195 bin milde. İlk aldığımda 183 bin mildeydi. Bu kalitede arabaları da 4000, 5000, 6000, 7000 o banta alabilirsiniz. Ve bu clean title, yani kazasız denilen arabalar. Şimdi eve gidelim. Çok sıcak oldu. Gerçekten burada yaz çok erken başlıyor arkadaşlar. Yani Mayıs'ın ortalarında iyice artık duramıyorsunuz. Şu anda yavaş yavaş eve gideceğim. Eve gidince bilgisayar başında detaylı bakacağız arkadaşlar. Şimdi eve geldim. Bir de arabayı size dışarıdan göstereyim. Yani segmente bakın sadece. Fikir edinmeniz için bu videoyu çekiyorum zaten. Yani araba fiyatlarıyla ilgili. Şöyle. Yani boyasında ufak bir şey var, problem var. Ama temiz.
Yani fiyat performansı arabası alacaksanız hem dış görünüşü iyi olmalı, hem arabanın motorunda problem olmamalı, temiz gözükmeli. Şu kaputu açtığında içinin temiz olması lazım. Lastikler önemli değil, lastikler değişir. Vites değiştirirken veya kalkarken sıkıntı olmaması lazım. Tabii bunun bildiğiniz gibi otomatik vites. İşte boştan driver'a aldığınızda arabayı sallamaması lazım gibi. Böyle bir şey. Şimdi bilgisayar başına geçiyorum ve size gösteriyorum fiyatları.
Önemli birkaç bilgiden bahsedeceğim size. Nasıl en uygun araba bulunur? En yakından nasıl kaynak araştırması yapılır? Çok basit. Şimdi siz Amerika'da bir yere taşındınız, başınızı bir yere soktunuz. Yapmanız gereken şu, İngilizce bilmiyor da olabilirsiniz. Diyeceksiniz ki used car, used cars near me under 10,000. Yani diyorsun ki 10.000 dolardan daha aşağıda bana yakın olan kullanılmış arabaları göster. İkinci el araba. Şimdi çok basit. Cars.com bu çok yaygın kullanılıyor. Carfax de aynı şekilde. Mesela araba aldığınızda Carfax raporu var mı diye sorabiliyorsunuz. Sorduğunuzda her şeyi gösteriyor size. İşte bu arabanın kaç sahibi olmuş, kaç kilometre kullanmış bunu, hangi bakımları yaptırmış, nerede yaptırmış, neyi değişmiş, hepsi gözüküyor. Bakın burada yazabiliyorsunuz. Ben diyelim ki ne olsun, 77 09 olsun. Evet. 10 mil yani 15-16 kilometre bu zip kodunun çevresinde kullanılmış tüm markalarda arabalar. Burada da zaten görüyorsunuz bütün markalar var. Ben Hyundai'den ele çıkıyorum. Hadi Hyundai olsun. Benim araba olduğu için göstereceğim. Bak 2014 model 8500 dolara, hatta taksit de yapıyor size. Ve Carfax raporunu da gösteriyor. Normalde bu Carfax raporu 10 dolar 20 dolar gibi bir paraya çıkıyor. Benim yazdığım alan koduna 9000 uzaklıkta CarStars galerisinde bu araba varmış. Ve 150 bin milde. Tıklıyorum, bakın abi. Çok güzel. Ve temiz de duruyor. Yani böyle galeriden alırsanız daha iyi olur. İçi falan bayağı temiz gözüküyor. Mesela kredi skorunu etkilemez diyor. Buraya kredi skoru ile ilgili de videolar yaptım. Banka ile ilgili. Ona da bakabilirsiniz. Güzel bir fiyat mesela bu araba. Gördüğünüz gibi. Bakın ne diyor? Otomatik vites. 6 viteste. Gazlı. Ne kadar yaktığını gösteriyor. Gri renk. 150 bin milde. Bluetooth'u var. Herhangi bir hasar kaydı daha önce raporlanmamış.
Yani tek sahipli bir araç mı diyor? Hayır, yani birden fazla sahibi oldu bu arabanın diyor. Sadece personel, kişisel kullanım için yapıldığı ve kullanıldı bu diyor. Ve adresi de bu. Gidip buradan alabilirsiniz arabayı. Eğer ki kredi skorunuz 780 ile 850 arasındaysa ve 850 dolar ön peşinat vererek 142 dolar aylık taksitle siz bu arabayı alabilirsiniz 72 ayda. Ama bunu 36 ay yaparsanız ne oluyor? Yani 3 senede ödeyebiliyorsunuz 258 dolara. Hemen bir şey yapalım. Hesap yapalım size. 258 çarpı 36. Yani ne kadara geliyor? Bu araba 9288'e geliyor. Ama nakit alırsanız ne? 8500. Yani faizin ne kadar az olduğunu görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi opsiyonu şöyle yapalım. Benim mesela kredi skorum şu an şu aralıkta. Bir senedir Amerika'dayım. Bir sene sonra mesela ben bu arabayı almak istesem 264 dolar aylık. 3 senede ben bu arabayı alabiliyorum. 264 dedim çarpı 36 ay. 9500 dolara geliyor. Yani 1000 dolar ben fazla vererek 3 senede düşün 333 dolara denk geliyor. Yani hiçbir şey değil. Bu arabalarda hani 2014 model. Yani kötü değil ama orta derecede bir araba. Ortanın biraz üstünde diyebileceğimiz arabalar. Şimdi bir şeye daha bakacağım. Burada 4000 dolar araba bakalım hadi size. Daha düşük bütçelisiniz. Şu an eşleşen çıkmadı. Hadi bunu biraz daha yükseltelim. Bu fiyat tabi bulunduğunuz konuma göre değişebiliyor. 6000 yaptım. 5995. Hyundai Accent. Bu Hyundai'yi seçtim bu arada. Ben o yüzden. Hyundai Tucson. Mesela 152 binde. Bu çok iyi bir fiyat. 2012 model için. Bakalım hani bir kaza raporu var mı? Bir şey var mı? Bakalım bakalım bakalım. Herhangi bir kaza raporu. Evet. Diyor ki daha önce en az bir kere hasar ve kaza raporu yapılmış. Ama bu ne olabilir? Belki önden birisi çarpışmıştır veya arkadan bir kaza olmuştur. Bu tamamen size kalmış. Eğer ki kaza raporu varsa siz bu arabalarla yolcu taşıyamıyorsunuz. Tek sıkıntısı bu. Eğer yolcu taşıyarak siz kazanç elde etmek istiyorsanız aklınızda olsun lütfen. Şimdi Hyundai demeyelim. Bakın bütçeyi 4000 yaptım. Tüm araba modelleri diyelim. Bakalım çıkacak mı? Gerekirse bu zip kodunu değiştiririz. Çıktı. Bakalım 4 2600 dolar. Bak 2008 model Lexus. Lexus da burada çok tutuluyor. Trafikte çok görüyorum.
Böyle bu kalitede. Böyle içine bakın, deri koltuklar. Hani temiz gözüküyor veya temizlenmiş bir şekilde bakımı yapılmış. 6 vites. 258 bin milde. Yani bir aylık kazancınızdan daha düşüğe bunu alabilirsiniz. Bir kaza ve daha fazlası burada raporlanmış. Eğer ki benim gibi böyle bir kredi skorunuz varsa bu aralıkta 2, 7000 ile 700 ile 779 arasında 260 dolar peşinat vererek aylık 81 dolara 3 yılda bu arabayı alabilirsiniz. Yani o kadar kolay ki araba almak Amerika'da. Özellikle cars.com'a girip yaşadığınız alan kodunu buraya yazarak da görüntüleyebiliyorsunuz. Çok fazla araba var. Bakın mesela yazdım, karşıma çıktı. Mesela Mazda 3500. Ben size Amerika'da bir seneden fazladır yaşayan birisi olarak şunu öneriyorum arkadaşlar. Amerika'da mümkünse 4000 doların altında araba almayın. 4000, 5000, 6000, yani varsa paranız bu bantta alın. Çünkü bu arabaların mutlaka bir masrafı çıkıyor. Elbet çıkacak. Yani bunu bilemezsiniz ne çıkacağını. Tanıdıktan alırsanız tabii ki daha iyi. Ama araba fiyatları gerçekten ucuz. Buraya geldiğinizde videonun ilk başında gösterdiğim temiz, sorunsuz arabaları da alabilirsiniz. Veya böyle buradan da bakıp alabilirsiniz. Aynı şekilde Facebook Marketplace'e de girerek oradan da araba alabilirsiniz. Sizin için bir de Facebook'a bakacağım. Facebook'ta da kaynak aramasını göstereceğim size. Biliyorsunuz Türkiye'de de çok kullanılıyor diye düşünüyorum. Buraya bastığınızda buraya bir araç yazın mesela. Ben buraya daha önce aramışım, bak neler aramışım. Kendi arabamı aramışım. Mesela basalım benim arabaya. Fiyatlara bakın. Buradan Houston'a 50 mil demişim. 50 mil ve çapı. Hadi bunu biraz daha 20 mil olarak daraltacağım bu miktarı. Size kalmış. Fiyat olarak da ne olsun? 3000 ile 5000 arası olsun. 5000 dolar arası olsun. Bakın Hyundai Elantra'da fiyatlar bu. 3700 mesela, buna tıklayayım. Biraz eli yüzü düzgün bir şey olarak düşünelim bunu. Lastikleri parlatılmış yeni. Gördüğünüz gibi 109.000 milde otomatik vites, benzinli, bir sahibi olmuş. Bu aracın ödemesi tamamlandı demiş.
Temiz araç gibi gözüküyor. Burada bir boya atması var. Bu fiyatı düşürür tabii ki. Kozmetik olarak arkalarda boya atması var. İşte bunlar etkiliyor ama 3700. Altına bakmak lazım mesela clean title mı değil mi? Bunlar çok önemli. Videoyu çekmiş mesela. Böyle etrafını göstermiş. Şimdi buraya bakın, sorun. Mesela clean title, bu kazasız demek. Kliması çalışıyor. Otomatik camları var. Bunlardan bahsediyor. Buradan da arama yapabilirsiniz. Mesela artı title transfer diyor. Bu title transfer dediği yani üstüne alma masrafları. Bu %10 gibi bir şey çıkıyor. Aracın muadil bedeli, muayyel bedel mi derler? Yani aracın kendi bedeli neyse onun %10'u kadar bir bedel çıkıyor. Onu da bu alıcı karşılıyormuş arkadaşlar. Bu şekilde Facebook'tan da bakıp buluşup alabilirsiniz. Amerika'da araba fiyatları ile ilgili daha detaylı, daha spesifik videolar isterseniz size yardımcı olmaya çalışırım.
Gördüğünüz gibi size düşük fiyattan yüksek fiyata kadar galeriye giderek veya bilgisayar başında bütün günümü sizin için ayırarak bir araba videosu çekmeye çalıştım. Yani bütçenize göre burada mutlaka araba bulursunuz. 3000'e de var, 33.000'e de var. Ararsanız bulursunuz mutlaka. Hani gelmeden önce bakın, araştırın bu metotlarla. Siteleri de verdim size. Konumları da zaten biliyorsunuz, oturacağınız yeri, yerleşeceğiniz yeri zaten karar vermişsinizdir. Ama aklınızda mutlaka bir soru varsa, yani Amerika'ya nasıl gelirim veya Green Card'a nasıl başvururum, nasıl vize statümü değiştiririm, böyle sorularınız, endişeniz varsa danışmanlık alabilirsiniz. Ve bu yüzden de gocmenvizesi.com'da çalışabilirsiniz. Sizi oraya yönlendiriyorum. Tavsiyem budur. Endişelenmeyin. Amerika çok büyük. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi herkese yer var. Texas eyaletindeyim ben. Texas Türkiye ile neredeyse aynı yüz ölçümü boyutunda. 30 milyon nüfusu var. Türkiye'nin nüfus olarak 3'te biri ve geniş bir coğrafya. O yüzden araba gerekiyor. Bu video umarım size faydalı olmuştur. Takipte kalın lütfen. Yorum yazın, sorularınızı iletin. Ben buradayım. Kendinize iyi bakın. Bay bay, görüşürüz. <laughs>